Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane kostüm aldık. Onları size tanıtacağım. Yeni gelen kostümlerden iki tanesi. Bu tarz videoların gelmesinin devamını istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim. İlk önce Dynamike'ımızda bir kostümümüz var. Bu arkadaşlar yeni gelen o turnuvanın kostümüydü. Ben normalde bunu önceden almıştım zaten. Ben bunu önceden almıştım. Şimdi bunun ben size detaylarını göstermeye geçelim hadi. Şöyle gidelim. Mor cennet açalım. Ben çok seviyorum mor cenneti. Şöyle hızlanmayı açayım ben. Çok fazla yavaşlık sevmiyorum. Şimdi geçelim. İlk kostümümüz bu. Ben çok beğendim. 49 taşa güzel bir kostüm bence. Ya bir de bunun yanında zombi almıştım zaten. Onu videosu çekmeyi unuttum. Şimdi burada yeniliyoruz arkadaşlar. Gel. Yani yenmek kolay zaten. Ben de o sırada şunun kostümünü şeylerini biraz büyüklerini göstereyim diyorum. Öldür beni. Öldür. Aa, bot merhameti çıktı. Öldürsene oğlum. Baga girdi arkadaşlar. Tövbe estağfirullah. Arkadaşlar ben de tekrar göstereyim bir bıraksa. Neyse arkadaşlar, bunu da yapmayalım. Direkt ben yenilmeyi şuradan gösterebilirim size. İkinci kostümümüz Nita'da. Neden büyük ihtimal tahmin ediyorsunuzdur. Öldür beni abicim. Öldür. PSG Mike'a mı benziyor yani? Bak sen bir öl kardeşim. Ben öldürürüm ama öldürürüm. Arkadaşlar çok güzel. Bence. Zaten yenişi böyle. Arkadaşlar bakın yenmesi zaten bu. Şu bak. Yeni yenmesi bu. Herhalde öyle diye düşünüyorum. Bir de yenmeye bakalım. Nasıl bakacağız? İnşallah yeneriz arkadaşlar. <laughs> Hemen bir bakalım. Bir ağır bisiklet gelmesin de. Barley, Barley, Barley. Abi. Neyse tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar benim için. İnşallah böyle olur. Neredesin? Gel. Sen yallah abicim. Sen benim eşitim değilsin.
Birds are singing.
Arkadaşlar.
Kahvaltı edeceğiz biraz sonra. Saat 12, 1 gibi falan. Yani kısa bir şey olmaz herhalde yani. Gel lan buraya. İlk defa Dynamike'tan kaçan bir Edgar görüyorum. Canım olursa ben de kaçarım tabi de. Ya hak pu. Herhalde bugün mü çekecektim o şey, bugün de bir tane Tara ile ilgili güzel bir kostüm videosu gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Doink. Allah. Allah gelme. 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 O bir de emoji atıyor. Yallah lobiye lan. <laughs> İlk defa bota sövüyorum ya. Gel abi. <laughs> Arkadaşlar 9-0 ne ya? Devam ki. Teker teker gelin lan. Arkadaşlar yanlışlıkla ultiyi otomatik bastım. Gel. Güzel. Şimdi gel bakayım. Gel şimdi. Gel sen dibime geleceksin. Biz kaçalım şöyle. Öldük. Neyse biz yine de yeniyoruz. Yenme emojisine bakalım. Arkadaşlar dedim yani. Dedim. Yine de bakmış olduk. Şimdi ikinci kostümümüze geçelim. İkinci kostümümüz Nita'da balina bekçisi Nita arkadaşlar. Mük. Arkadaşlar mük bir kostüm bence. Yani benim için mükün mükü yani. Arkadaşlar bir sonraki videomuz bu olacak. Evet. Yanlış duymadınız. Talih düşmanı Tara alacağız. Talih düşmanı Tara alacağız. Benim arkadaşım bunu alacak. O zaman da video çekeceğiz. Tara aldığımda sana videosunu çekerim arkadaşlar size. İsterseniz bir maç mı atsak? Ama burada olmaz. Arkadaşlar hemen pardon. Hemen şöyle bir At School'da yapalım. Aa gitmiş. Neyse sıkıntı yok. O zaman biz mor cennetimize geçelim. Ben balina bekçisi Nita'yı 110'da 10 veriyorum abi. 10 üzerinden 10 veriyorum. Hem 79 taça çok uygun. Hem yenme emojisi var, hem giriş emojisi var, hem de yenilme emojisi var. Yani özel sesi yok da özel şeyi var, ultisi var. Mermileri çok güzel, sesi de var. Merminin sesi çok iyi. Ben çok beğeniyorum.
Çok güzel bir kostüm. Şimdi bakalım. Yenme ve yenilme emojisine bakacağız. Şimdi burada hem test hem de yenme emojisine bakacağız. Sesini bakın, duyun arkadaşlar. Böyle. Allah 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 Allah. İnşallah sesim güzel geliyordur. Bu büyük ihtimal bu beni alacak. Neyse. Geldim. Gel buraya. Kör oldum. Yallah yallah yallah. Tamam. Tamam hacı. Kocaman benden kardeş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bu hayvan ya? Aa! Gel gel. <laughs> Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Mis ya. Çok susuyorum. Ben bu kostümü görünce çok susuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben onun içinden geçmeyeceğim. Allah Allah'a emanet. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne. Böyle ultisine de bakalım. Sesini duydunuz mu? Sesini duydunuz mu? Oha, mis gibi ya. Bakın arkadaşlar, iyi dinleyin. Bir şey bağırıyor. Köpek balığı bağırıyor abi, çok iyi ya. Abi bence siz de alın yani. Yani izin alın annenizden ya babanızdan. Alın bence, güzel bir kostüm. İlk önce Brawl Pass alın tabii ki. Allah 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 Allah. Allah Allah, ölme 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 ölme. Hayır hayır. Yes. Hazır. Mis abi, mis gibi kostüm. Yanma emojisi böyle, giriş emojisi. Şimdi hemen şu rastgele şeye girelim. Güvenlik merkezi geldi, hemen girelim, tıklayalım. Yanında bir kişi yok mu? Colt gel, öldür beni. Gel. Öldür beni. Öldür. Öldür. Aferin. Ay, çıkışa basıyordum neredeyse. Hadi çıkışa basıyoruz. Silindirini böyle çıkartmaya çalışıyor arkadaşlar. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Diğer videomu herhalde akşam izlersiniz. Yani bu videomu akşam izlersiniz. Diğer videoyu yarın pazar günü izlersiniz diye tahmin ediyorum iki videoyu da. Görüşmek üzere.
Yine kulübümüze katılmayı unutmayın. Şöyle göstereyim. ID'm de burada. İstek atın, oynarız işte. Gelin bana şey istek atın. Buradan söyleyin ben videodan şey yaptım diye. Videodan sana istek attım. Beraber oynayabilir miyiz diye söyleyin. Ben de cevabımı veririm arkadaşlar. Bir sonraki videoda Robo Spike almayacağım tabii ki. Benim Sakura Spike'ım var. Gerek yok. Tarih düşmanı Tara alacağım. Yani güzel olacak. Çok mis gibi bir kostüm bence. Bunu hemen burada denemeyip de maçta deneriz arkadaşlar. Hepinizi buradan kucaklıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bye. Bye bye. Ha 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 ha. Bir dakika arkadaşlar, size bir şey göstermeyi unuttum. Zombi bir de öyle bir şey gördüm ki arkadaşlar.
Tough as nails, hard as a rock.
Şimdi zombi bir de öyle bir ayrıntı var ki korkunç bir ayrıntı. Siz bunu böyle bilgisayarda inceleyip söylersiniz. Yorumlarda yazın. Yorumlarda yazana yeni kostüm alacağım. Balina Nita alacağım. Bu zombi birdeki ayrıntıyı görürseniz, zombi bir ayrıntıyı yazarsanız yorumlara çok mutlu olurum ve siz de mutlu olursunuz.
Ooh, you got destroyed.
Balina Nita'yı, Balina Bekçisi Nita'yı alırsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.